Evet, ekipmanlarım vloguyla karşınızdayım ve şöyle bir ekipmanlarımızı göz atacak olursak bilgisayar ekipmanlarım olarak şurada bir şöyle göstermek gerekirse Platon P L yirmi üç seksen altı doksan beş yirmi üç doksan beş bir tane headsetim var. Şurada mouse'um bulunuyor, Everest S M altı yüz on iki. Şurada bir kameram var A dört Tech ee, ve burada da güzelim klavyem e, var. Everest S M dokuz yüz elli bir. Bunlar bilgisayar için olan ekipmanlarım. Bilgisayarımızın kasası falan şurada, emektar kasa ve onun dışında şurada da bilgisayarımız duruyor. Eğer ikinci ekipmanlarım yani telefon ekipmanlarıma gelecek olursak e, ya da diğer ekipmanlarıma gelecek olursak şurada bir tane P S Vita var. Şöyle kamerayı sabitleyebilirsem sizin için de güzel olacaktır. Evet. Bir dakika, tamam. Ee, şurada gördüğünüz üzere e, P S Vita var. Ee, şöyle içinde de şöyle açabilirsek eğer, bir dakika. Yanlış tarafı açmışım. Şurayı açabilirsem eğer. Burada da bir tane şu şekilde. Aa, çıkmıyor. Niye çıkmıyor? Evet, burada da bir tane FIFA Soccer var. Bunu da yerine takalım. Ee, evet. Şimdi şurada P S Vita'nın şarj aletleri vesaire var. Şurada bir tane e, Tab üç var. Aa, hıyar. <laughs> e, Tab üç var. Burada şarj aletleri vesaire var. Ardından şöyle iki tane taşınabilir şarj cihazım var. Biri Sony olmak üzere, biri de Remax. Ee, ve bir de normal telefon kabım var. En azından e, bu kadar şu anlık e, ekipmanlarım. Ve e, şu kamyon for. E, bu ekipmanların vlogu en azından e, bu kadardı. Nerf, oh yeah. Ekipmanların vlogu bu kadardı. E, umarım beğenmişsinizdir. Ee, evet, bir nevi bir vlogun e, sonuna geldik ve benim bahsetmek istediğim şeyler var. E, şundan bahsetmek istiyorum.
Ee, birazcık halsizdim, yorgundum. Ee, dört video çektim. Birini şu an içeride renderlıyorum. İkisini renderladım, uploadladım. Bu yüzden de yorgundum. Ee, elimden geldiğince size bahsetmemeye, benzetmemeye, farklı aktarmamaya çalıştım. Bu yüzden ee, bu kadar yani bahsedeceklerim. Dediğim gibi bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Like, yorum atmayı unutmayın.